Bugün tohum ekim çalışmamızı yapacağız 11A sınıfıyla. Yunanistan'dan getirdiğimiz tohumlarımız, bunun kabuklarından ayıkladık. Bitkimizin adı Süs Ada Çayı, salvia. Tüketimi yani yok, süs bitkisi, çalı formunda. Şimdi ortamımız öncelikle zaten ince bir torf, tesviyesini yaptık. Tekrar gösterelim. Çünkü bu drenaj ve sulama çok önemli. Tohumumuzun çimlenmesi için ortamın yüzey tesviyesi yapıldı. İnce tırmık yapar gibi. Ve kapak atacağımız kapağı da eledik. Bütün şartlarımız hazır. Tohumlarımızı alana aralıklı bir şekilde serpeceğiz. Ve sıcaklığını üzerini kapalı mini seramızda çimlenmelerini bekleyeceğiz. Evet, alabilirsin. Böyle hani şöyle iki parmak ucuyla alarak, evet, böyle bu şekilde serpiştiriyoruz. Aynen. Oldukça ince, o yüzden kapağımızı da ince atacağız. Evet, devam edebiliriz. Yani böyle hani bir göz kararı biraz. Göz kararı, alanımız da geniş zaten. Yani her tarafa şöyle gelebilir. Tohumlarımızın hepsini ekmedik. Tohum ekilir, fidan ekilir bu arada. Bu hatırlatmayı da tekrar yapmak istiyorum. Bir kısmını da ayırdık. Evet. Şimdi de aynı şekilde iki avucumun ortasına kapağı. Evet, yavaşça, tamam. Mesela böyle elimle eleyerek bu şekilde de kapak atıyorum. İnce atıyorum çünkü tohumum da inceydi zaten. Evet, sizler de deneyin arkadaşlar üzerine. Kapağı bu şekilde iki elimle incecik, incecik bir kapak. Şurada sanırım biraz örtülsün. Yani ben hani nereden anlıyorum attığım kapak? Elimdeki kapak kuru, alt nemli toprak. En azından ıslanan ıslanmayan oradan nerelere kapak geldi gelmedi onu anlayabiliyorum. Bak şuraya gelmemiş mesela. Evet, şimdi de elimle bastırma işlemi yapacağım. Neden? Tohumlar yapışsın istiyorum. Hafif hafif. Çok bastım. Hadi sizler de arkadaşlar. Çok hafifçe tohumların sulama sırasında oynamaması için böyle hafifçe hafifçe üzerinden hani çim Tesisinde böyle üzerinde silindir geçilir ya. Bu da böyle üzerine çok hafifçe bastırıyorum. Tohumun yerleşmesi için. Çimlenmesi için ışığa ihtiyacı yok. İstediği böyle sıcak ve nemli bir ortam. İki kat güzel seri örtümüzle kapatacağız.